Sen yine de dikkat et de evdeki hiç kimse benim bugün bir hizmetçi sarısı giydiğimi öğrenmesin, ha? Özellikle Bihaan ve Thapki bunu bilmesin.
Anne. Anne. Anne bu ne? Bu ne? Söyle! Ne hakla anneme bunu yaparsın? Buraya bunun için mi getirdin? Hizmet etmesi için mi?
Bihaan önce beni dinle.
Bihaan ben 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 bir şey...
Eğer ailemizle bir bağın olmasaydı seni asla sağ bırakmazdım.
Bihaan dur lütfen.
Hayır. Bugün sen karışmayacaksın. Sana bunu yaptığı için onu...
Bihaan bir sussana oğlum. Ben, ben bu kıyafetleri kendi isteğimle giydim. Bu kararı ben kendim verdim. Ne, ne Şada ne de bir başkası beni buna asla zorlamadı.
Ama anne, sen bunu neden yaptın? Benden bir şey saklıyorsun. Söyle anne. Benden bir şey saklıyor musun? Söyle.
<laughs> Hayır Bihaan. Gerçekleri saklama hatasına bir kere düştüm. Bunun için de işte bu şekilde cezalandırılıyorum oğlum. Aynı hatayı bir kere daha tekrarlarsam belki de hayatta kalamam oğlum. Ve bu, bu benim sürgünüm. Şimdi evimden ve ailemden ayrıyım. Söylesene, bu sürgün değil de nedir?
İşte bu yüzden ben böyle bir karar verdim. Artık tüm lüks şeylerden vazgeçeceğim ve böyle basit bir hayat yaşayacağım.
Anne, bu böyle olmaz. Bir hata yapıyorsun.
Ben hatayı daha önce yaptım Bihaan. Artık sadece her şeyi düzeltmeye çalışıyorum oğlum.
Hayır. Hayatta olduğum sürece bunu yapmana izin vermeyeceğim. Hemen şimdi benimle birlikte eve geliyorsun. Hadi.
Bihaan, eğer gideceksen buraya niçin geldin? Bir cezam var ve ben bu cezayı çekiyorum çocuğum. Bu benim, bu benim savaşım. Tek başıma kendime karşı. Ve benim bu savaşı bu şekilde vermem gerekiyor. Beni hiç kimse durduramaz, sen bile durduramazsın.
Ama anne.
Ah, oğlum. Bihaan, ben zaten çok çaresizim, lütfen. Benim bu çaresizliğime karşı direnme. Lütfen Bihaan, lütfen.
Neden kendini böyle cezalandırıyorsun anne? Sonuçta he- herkes hata yapabilir. Ve sen de hatalarını kabul ettin. Öyleyse bunları yapmana ne gerek var?
Evet, ben hatamı kabul ettim. Ailemin bana verdiği cezayı, onu da kabul ettim. Ama daha hatamı telafi etmedim. Edemedim. O yüzden bunu yapmam gerekiyor ve belki bu şekilde hatalarımın bedelini ödeyebilirim. Belki o zaman kendimle yüzleşebilirim. Sen, sen benim cesaretim ve benim gücümsün. Beni böyle zayıf düşürme.
Anne ama...
Thapki, canım biliyorum. Beni böyle görmeye dayanamıyorsun. Hı? Hadi git. Git şimdi. Hadi.
İyi. Bu yaşlı kadın benim işimi yaptı. Kendi kendini hizmetçi ilan etti. Tamam. Yaşlı kadın, şimdi hazır ol. Yeni kimliğine uygun olarak seni çok çalıştıracağım.
Batki yenge, Çutki yenge.
Ay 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 ay. Hepimiz buradayız. Ne koşuyorsun? Ne oldu?
Babaanne, çok heyecanlıyım. Bak, hepimize bilet aldım.
Bilet mi? Yoksa şu harika filmin açılış biletleri mi? Ha?
Yok canım, ha, ha, hayvanat bahçesi için. Yani he, hepimiz için hayvanat bahçesine bilet aldım.
Ay sen ne diyorsun? Bu yakındaki hayvanat bahçesine mi aldın?
Evet Çutki yenge, orası için hepimize bilet aldım. Hem de ücretsiz olarak.
Ücretsiz mi? Ay Thapki, nereden buldun peki?
Aslında Batki yenge, geçen hafta çarşıya alışverişe gittiğimde hayvanat bahçesi formlarını doldurmuştum. Böylece o yarışmada ailemiz seçildi ve ben de bu biletleri kazandım.
Vay canına Thapki, bu gerçekten harika. Ha zaten biz de iki yıldır oraya gitmemiştik.
Evet, eskiden her altı ayda bir oraya pikniğe giderdik. Bilirsin yengem eskiden herkes için bir sürü yemek yapardı ve oraya gidip keyfimize göre rahat rahat yerdik.
Biliyor musun Thapki, amcamla yengem de ilk kez orada tanışmışlardı. Ve onların harika aşk hikayeleri de tam orada başladı. Değil mi amca?
Hadi şimdi konuşmayı bırakalım da hazırlanmaya başlayalım. Biletlerimiz olduğuna göre hayvanat bahçesinde pikniğe gidiyoruz. Hep birlikte.
Babaanne, sen de hazırlan hadi. Hep birlikte çok eğleneceğiz bugün.
Hayır canım, ben gelmeyeceğim. Siz gidip eğlenin. Benim işim var. Ben de mabede giderim.
Evet anne, ben de seninle geleyim. Birlikte gideriz.
Evet baba, babaannem haklı. Hatta ben de mabede geleyim. Hatta niye ben? Hep birlikte hayvanat bahçesini iptal edelim ve toplanıp mabede gidelim.
Zaten annem olmadan nasıl eğleneceğiz ki biz? Bir de orada tam yerinde. Ben onu orada çok özlerim.
Yok yok, kimse onu özlemeyecek. Bu aile mutluluğunu onsuz da kutlayabilir.
Ama baba...
Sana söyledim, hep birlikte gideceğiz. Değil mi anne?
Ben e, Dhruv'u arayayım da doğrudan oraya gelmesini söyleyeyim.
Ama babaanne...
Bir kişi eksik diye bu evde hayat durmayacak.
Hadi hadi gidip hazırlık yapalım ha?
Evet.
Gördün mü Thapki? Ben gitmeyelim deyince babam evet dedi. Eğer ben evet deseydim hayır diyecekti.
Bir an ama yapmaya karar verdiğimiz şey için annemin de o, o, orada olması gerekiyor ama...
Annem de gelecek Thapki. Sen yalnızca Tanrı'ya dua et. Bugün yapmaya karar verdiğimiz şey bir şekilde başarılı olsun. Ben annemi kimin getireceğini, nasıl getireceğini hepsini düşündüm.
Vay, burası ne kadar güzelmiş. Vay canına.
Burası aynı eskisi gibi değil mi?
Thapki, bütün vahşi hayvanlar burada değil mi? O kaplan da geçen seferki gibi aa, buradadır.
Yani aslanı diyorsun değil mi?
Evet o.
<laughs> Çutki, aslana çok dikkat et bak. Kafesinden çıkıp gelip de seni yemesin. Hı?
Thapki, ben senin gibi şapşal değilim. Ben zekiyim. Buradaki bütün vahşi hayvanlar kafeslerin içinde olacaklar. Dışarı çıkamazlar. Hep saçmalıyorsun.
Tamam tamam her neyse. Hadi bakalım Pandey ailesi. Bu harika hayvanat bahçesine gidip harika fotoğraflar çekelim ha?
Hadi hadi hadi.
Beni takip edin hadi.
Bihaan, Bihaan herkes burada. A- annem nerede? Eğer annem gelmezse her şey boşa gidecek.
Thapki sen hiç merak etme. Annem gelecek. Şada onu getirecek.
Şada derken?
Hadi.
Beni niye buraya getirdin? Evde rahatım yerindeydi.
Ben de evde iş yapmanı istemiştim yaşlı kadın. Sana evi temizletecektim. Ama Bihaan beni tehdit etti ve...
Kızım sana bir şey soruyorum.
Ne?
E ben buraya gelmek istemedim ki canım. Beni niye zorla tutup buraya getirdin?
Anne, seni buraya belki daha iyi hissedersin diye getirdim. Bugün burada çok eğlenceli bir hayvan gösterisi yapılacak. Daha iyi hissedersin diye seni buraya getirdim. Göreceksin, çok eğleneceğiz. Hadi.
Bakın kocaman bir dinozor.
Dinozor mu?
Dinozor! Hey Bihaan nerede?
Nerede?
Söylesene nerede?
Orada, orada, orada ağacın arkasında.
Bir tek sen görüyorsun. Biz niye göremiyoruz?
Bekle şimdi göreceksin. Ben de şimdi gördüm.
Nerede? Ben göremiyorum.
Bihaan söylesene. Hiçbirimiz göremiyoruz. Nerede gördün dinozoru?
Orada işte baksanıza, görmüyor musunuz? Orada işte bakın.
Nerede be?
Anne?
Thapki?
Anne sen de mi buradasın? Güzel. B- ben de sana önemli bir, bir şey söyleyecektim. Gel. Şada sen burada bekle.
Niye?
Bir, bir anda burada. Sen hiç merak etme. Hadi anne gel.
Bihaan.
Dinozor diye bizi kandırdın değil mi? Dinozorlar binlerce yıl önce vardılar. Şimdi sadece filmlerde görüyoruz. <laughs>
Dinozor göreceğim diye o kadar heyecanlandım ki anlatamam. Eğer gerçek bir dinozor olsaydı onunla harika bir fotoğraf çekerdim.
Tabii tabii midesinin içinden çekerdin değil mi Thapki?
Hadi hadi.
Hey Şada, ne oldu?
Şada, kızım sen niye geldin?
Kızım sen bu halde yalnız mısın?
Aslında babaanne Thapki bana telefonda hep birlikte buraya geldiğinizi söyledi. O yüzden ben de dayanamayıp geldim.
Şada, sen buradaysan demek ki yengem de burada, öyle değil mi? Thapki sana yengemi de getirmeni söylemiştir. Yengem nerede?
Sen neler diyorsun Çutki? Annem niye gelsin? Sabah konuştuk ya. Hani annemsiz de mutlu olabiliriz demiştik. Bir kişi eksik diye hayat durmayacak değil mi? Değil mi babaanne?
Şada. O nasıl? Yani annem. Aa, yani ya, yani yani bebek nasıl? Bebek, bebeği soruyorum. Ben bebeği kastettim.
Merak etme, çok iyi.
Thapki nerede?
E, babaanne buradaydı. Ben gidip bakayım. Ha bir de Şaday yengeciğim. Sen en iyisi bizimkilerle kal. Yani bu durumdayken hayvanat bahçesindesin. Yalnız olman iyi değil. Anladın mı?
Hadi babaanne o tarafa gidelim.
Hadi.
Sen iyi misin?
Thapki kızım, sen neden buradasın? Bana hiçbir şey söylemedin. Ve kiminle geldin?
Anne, Bihaan burada. Hep birlikte bu, bu buraya gezmeye geldik. Bu şekilde seninle karşılaşmak da çok güzel oldu.
Anne.
Bihaan. <laughs> Nasılsın oğlum ha?
Anne seni gördüm ya. Şimdi daha iyiyim.
Peki bütün aile de sizinle birlikte burada mı?
Hayır anne. Sadece ikimiz geldik. Bir de sen varsın. Anne, baksana. Tavus kuşunu severdin değil mi? Anne biz yiyecek almaya gidelim.
Bihaan, annem de geldi işte. Söylesene bana planın ne?
Annem ve babam karşılaşacaklar.
Ama nasıl?
Thapki ben bugün onlara ilk tanışma anlarını tekrar yaşatacağım. Göreceksin. Babam anneme bir kez daha aşık olacak.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Dondurma. Annemle babam dondurma yiyecek.
Dondurma mı?
Aa, aa, hey Çutki. Niye aa, aa, aa yapıp duruyorsun? İçeride bir şey yok ki. Nasıl dışarı çıksın? Baksana boş.
Ay Batki baksana var. Bu kadar büyük bir kafes boş olamaz. Kesin bir şey var orada. Çağırın çağırın hadi çağırın.
Ha, tamam.
Hey, bekleyin, bekleyin, bekleyin. Çutki, Nana ne yapıyorsun? Hepiniz durun. Orada ne olduğunu bi- bi- biliyor musunuz siz? Ona taş atmak gerçekten çok tehlikelidir. Hem hayvan için hem de bizim için.
Biz bu hayvanları görmek istiyoruz. Bunun için para verdik. Hadi çık. Hadi. Çıksana.
Beyefendi durun. Dışarı çıksın diye onun bu, bu şekilde canını yakmamalısınız. Hayvanlar da aynı bizim gibi hissederler. Bu yüzden o, o, onlara böyle davranamayız.
Ama onları görmek istiyoruz.
Çağırsana o zaman. Aa, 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 aa.
Hey, geri çekilin. Hey!
Dikkat edin.
Bu kocaman.
Evet.
Ne yapıyor bu?
Tehlikeli olabilir.
Elimi sık, elimi sık hadi.
Hey, dikkat et.
Hadi hadi elimi sıkacaksın, bir şey yok. Hadi gel elimi sık.
Hey!
İmdat!
Dikkat et.
Yardım edin! Yardım edin!
Hey!
Olamaz, elimi yakaladı. Yardım edin imdat! Aa!
Yardım edin.
Aa!
Hayır.
Yardım edin, kurtarın beni!
Hadi.
Hayır, vurmayın ona, vurmayın. Beyefendi ona vurmayın. Vurmayın ona. Neden ona vuruyorsunuz ki? Onun suçu değil. Adam ona taşla vurduğu için o da elini yakaladı.
Hayır efendim. Eşi buradan götürüldüğünden beri bu da iyice delirdi. Baksanıza etrafı nasıl dağıttı. O artık çok tehlikeli bir hayvan. İzin verilirse her şeyi yapabilir. Hadi siz gidin buradan. Gidin.
Hadi gidelim, hadi hadi.
Hadi gidelim çabuk. Hadi.
Lütfen hadi gidin.
Hadi gidelim.
Hey!
İşte bu olur. Bihaan bana zorla o yaşlı kadını buraya getirtti diye ben de nasıl intikam alsam diye düşünüyordum. Şimdi ise ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Karını çok seviyorsun, öyle değil mi Bay Bihaan Pandey? Bekle şimdi. Bak senin karını nasıl gorilin eline veriyorum. Sonra sinirleniyor musun yoksa korkuyor musun? Keyfin bilir. Hey goril, goril, goril. Ben bunu senin için yapıyorum. Ha? Bunu kırıyorum ki sen de çıkıp evine gidebilesin. Yani e, sinirlenme. Bak böyle yaparsan bırakıp giderim ama. Öfkeni başkasına sakla. Bunların hepsi senin için. Tamam. Şimdi de Thapki'nin buraya gelmesi lazım. İyi şanslar.